Örneğin tansiyon hastası bu ürünü kullanmaya başladığı zaman ensede başlayan karıncalanma, baş ağrısı, şiddetli öğürtüyle gelen mide bulantısı yaşıyor. Diyor ki ben senin auranda bunu tespit ettim. Bunu buradan temizlemek için seninle beraber çalışıyorum. 3 ila 10 gün arasında adaptasyon süreci var. Yani aurayı algılama süreci var bu ürünün. Aurayı algıladıktan sonra uykusundaki kalite, 2 saat uyusa bile dinç kalkıyor, enerji veriyor çünkü. Tendeki renk değişimi bize şunu anlatıyor. Diyor ki senin vücudunda bakır rezervi, bakır oranı eksik, düşük. Senin için emilim yapıyorum. Eğer biz uykumuzu almışsak, dinlenmişsek bu renk değişimini asla göremeyiz. Bilekliğin üzerindeki renkler de mesela ürünü kas ve kemik ağrısı olanlar taktığında ürün bir gün sonra kıpkırmızı, ateş kırmızısı haline geliyor. Bakır vücuttaki ağrıyı, kas ve kemik ağrısını alır, vücuda sükunet, dinginlik verir, sakinlik verir.